Düşümde gördüm Cahit'i. Banka gibi bir yer. Aynı servise verilmişiz. Yolumu gözler. Baktım ki toplamış memurlarını. Nutuk çekmede şefimiz. El edip geçecektim yerime sessiz. Cahit bu. Dayanamadı, boynuma atıldı. Gözyaşlarını duydum yüzümde bir ara. O düşümde ağladı, bense uyandıktan sonra. Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu kuş, bu bahçe, bu nur. Ve gönül Tanrısına der ki, pervam yok verdiğin elemden. Her mihnet kabulüm, yeter ki gün eksilmesin penceremden.